Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Bugün gençlik yerine başlıyoruz inşallah. Birinci sözden başlıyoruz. Hayırlı ve bilgi dolu şeyler dilerim inşallah. İyi seyirler. Euzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ala rasulina Muhammedin salavat. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci söz. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim. Şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın nisanı haliyle bir dil zebanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak dinle. Şöyle ki Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevaziydi, diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Adanı her yerde selametle gezdi, bir katir tarike Rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şakiye def olur, ilişmez. Bir çadıra girse, onam ile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilemez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın, hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir. Şu sahranın malik-i ve hakim-i ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. <laughs> evet. Bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın senin nihayetsiz kudrete rahmete Rab dedip kadir Rahim'in deryahında acizi fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur devlet namına hareket eder hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her iş yapar, her şeye karşı dayanır. <laughs> Başta demiştik, bütün mevcudat lisan hal ile Bismillah der. Öyle mi? Evet, nasıl ki görsem bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini Cebren bir yere sevk etti. Ve Cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin, o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder, bir padişah kuvvetinde istinad eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder. Ki zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler, başlarının koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yürekleri dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor. Bizlere tablacılık ediyor. Her bir bostan Bismillah der. Matbahayı kudretten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz tağımlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyizinden bir süt çeşmesi olur. Bizlere rezzak namına en natif, en nazif, ab hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Sert olan taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der, her şey ona sahar olur. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemal-i suhuletle bir intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi hem şiddeti, hararete karşı aylarca nazik, yeşil yaprakların yaş kalması Tabiyu'nun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki en güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa aleyhisselam gibi. Fe gul nadribi bi asakel hacer emrine imtisal ederek taşları şak eder ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar yapraklar birer azay İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı ya na rukuni ve selama ayetini okuyorlar. Madem her şey madem Bismillah der Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Sual. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap. Evet, o Mün-i-mi, hakiki bizden o kıymettar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde Elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetler harika sanat olan nimetler Ehad-i Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp <laughs> hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise öyle de zahiri münimleri medih ve muhabbet edip mün mi hakikiyi unutmak ondan bin derece daha belahettir. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işte. Vesselam. Kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. İlk siftahımızı böyle yaptık. Bunun gibi daha bir sürü nice videolarımız olacak inşallah. Yanlışlarımız olduysa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Elbette yanlışımız olmuştur ki şu an kendim bile farkındayım nerelerde yanlış yaptığımı. Ama devam ettikçe düzelteceğim inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.